Yani mesela ölmüş bir kişinin ardından mesela Ayet-el Kürsi, Fatiha okunsun, e, bu iyidir diye bilgilendik bu vakte kadar. Bu yanlış bir bilgi mi?
Bunlar yorumdur, yorum. Kesin değil. Bunlar bir emir değil. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Meclisteki şu an yani anayasa Allah'a göre Rabbül Alemine ve biz de kabul ettik batıldır. Biz Allah'ın kanunlarını, anayasasını istiyoruz. Kulun değil. Ben benim gibi olan insana köle olmam, kusura bakmasın. Onun benden bir üstünlüğü yok kardeşim. Üstünlük Kur'an diyor ki takvadadır, çalışmaktadır. Bu da Kur'an'ın adaletini gösterir. Mecliste bir anayasa var. Batıl matıl. Kanunda var mıdır yok mudur? Kanunda ne gerek var? Tek anayasa olsun. Kanunlar ne içindir? Anayasayı açıklamak için değil mi kardeşim? O boşluk. Şimdi anayasa bir milyar ciltlik olursa, her sorunu yazarsa yer yeter mi kardeşim? Ne yapacak? Özet olacaktır. Kur'an da bir anayasadır, özettir. Hadis, Efendimiz hadisle Kur'an'ı açıklayacak. Değil mi? Açıklayacak Kur'an-ı Kerim'i. Allah ayette diyor ki İbrahim dörtte, Nahl kırk dörtte. Ey Resul bu kitabı açıkla. Haşiye dedi ki Resul'e uyun. Ma kelimesi var Arapça umumi. Herkes Hazreti Muhammed'in doğrularını alın. Yanlışlarını almamak zorundadır. Emirdir. Allah'tan gelen bir emir. Allah öyle emretmiş yüce patron. Nisa altmış beş. Fiili mudari var. Hazreti Muhammed'i kıyamete kadar hakem ta- tayin etmek. Sizin önderiniz olmak zorundadır. Değil mi? Azze ve Celle bunu emretmiş. Şimdi tüzük ne için var kardeş? Bakana kulu tüzük ne için yapar? Tüzüke ne gerek var? Tüzük yapıyorsun nedir? Kur'an'ı bir anayasa düşün. Hadis kanundur. Ama Allah'ın emriyle. Tüzük büyük alimlerin içtihadıdır. Kadınların alimlerin fetvası ise yönetmeliktir. Yüce Allah'ın konumu ne olur? Hakimlerin hakimidir. Her şey Kur'an'da açıklanmaz. Dolaylı yoldan açıklanır. Kur'an bir kelime söyler, bin manaya gelir. Kur'an bir kelime söyler, üç bin dört bin manaya gelir. Efendimiz Kur'an'ı açar, yorumlar Allah'ın emrine göre. Müçtehitler de içtihat yapar. E Allah Kur'an'da diyor ki müçtehitlerin doğrularını alın, yanlışlarını almayın. E Peygamberimiz döneminde ölülere Kur'an okumamış kardeş. Yoktur ha, bu da yoktur. Gelenektir gelenek. Ölülere Allah'ın ayetlerini okumak gelenektir. İki ayet okunur. Dua ayeti var. Haşr İbrahim kırk bir. Peygamberimiz Efendimiz bir rivayette diyor ölülerinize Yasin okuyun. İki ayaklı ölülerden bahsediyor. İki ayaklı ölülere. Niye biliyorsun? Sana bunu ispatlayayım mı Kur'an'dan? Kur'an'ı Yasin içinde ispatlayayım. Şimdi İslam dini deliller mi bakar, duyguya mı bakar kardeş? Delil. Mahkeme neye bakar? Delile. Yasin altı, altmış dokuz, yetmişinci ayete bak ne diyor biliyor musunuz? Biz bu kitabı öğüt olsun diye, nasihat olsun diye, kalpleri canlanan diye gönderdik diyor. E aynı ölüye okunan Yasin içinde okuyor. Sen gidip dünyevi ölüye okuyorsun. Kendine okusana ey ölü insan. Allah Kur'an'da diyor ya, yağmur ölü toprağı canlandırır ayettir ha. Diyor Kur'an da bu kalpleri canlandırmak için gelmiştir. Ölü kalpleri. O iki ayaklı ölülerden bahsediyor ha. Ölülerinize Yasin okundaki kasıt. İki ayaklı ölüler yani. Meydandaki ölüler. Kalbi gafleti olan belki uyanır. Eyvah ben nereye gidiyorum, ben ne? Uyanmak içindir. Görevini, misyonu yerine getirmek için. Fatiha'nın hakkında kutsi hadis var. Ebu Hureyre rivayetli. Yarısında Yüce Allah diyor ki kulu beni övüyor.
Diye yazı kulun benden isteği var. Allah'ın övgüye ihtiyacı yok. Layık olduğu için öyle gerektiriyor kardeş. Bak sen Allah'ı övsen övmesen Allah'tan ne bir artma olur ne bir... Çünkü kulun günahı Allah'a zarar olsa Allah bırakır mı kul günah işlesin? Mantıklı olarak düşünürsen. Yok. Kulun sevabı Allah'a fayda etse Allah bırakır mı başkası günah işlesin? Bizim ibadetlerimizin Allah'a faydası yoksa Allah bırakmaz kimse başı yerden kalırsın. <laughs> Allah herkese namaz kıldırtır. Aklı selim bir insan bunu düşünsün kardeş. Günahımızın da Allah'a değil bize zararı var. Olsa Allah adaletle yaptığı için o üzümü şaraba çeviriyorsun. Üzüme hakaret ediyorsun. Doğanın dengesini bozuyorsun. İnsanların dengesini bozuyorsun. Bedene zarar verdiği için Allah da hukukunu çiğnediği için Allah o yüzden seni cezalandırıyor. Allah keyfi muamele yapmaz. Hikmet var. Hikmetinden sual olunmaz. İşini güzel yapar. O yüzden de Kur'an ölülere ne okunur biliyorsun? Ölülere ağaç çekilir, çiçek ekilir, dua edilir, istiğfar edilir bağışlaması için. Selam verilir, tefekkür edilir. Gidip kabir ziyareti yapılır. Ölüye Kur'an Kur'an okunmaz. İki ayet okunur. Ha şunun İbrahim kırk bir dua etiyor olduğu için. Sen ölüye diyorsun ki zekat ver, kurban kes. Öldü ki git kendin kurban kes, kendin zekat ver. Bana niye söylüyorsun diyor. Yani ölülere Kur'an okumayı bütün ulema söylemiyor ha. Bazıları söylüyor. Diğerleri de çekiniyor söylüyor. Yani diyor ki beni taşlarlar, gelenektir gelmiş gitmiş. Gelmiş gitmiş yani gelenek olmuş ya gelenek olmuş. Din değil. Hazreti Ömer'in bir sözü var. Diyor toplum inandığın gibi yaşamazsa yaşadığı şeyleri din zanneder.